Haber beş nokta com. Haber beş nokta gerçek ve özgürlükçü.
İsim sayar mısınız?
Güçlü Soydemir. Ee, Hak'tan. Orhan Gencebay. Ondan sonra Emrah.
Dördünü başarıyla saydınız. Dört halifeyi sayabilir misiniz?
Ne gibi? Dört,
Dört halife.
Dört halife.
Duymadınız mı halife?
Harife diyen bir şey duymadım.
Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde.
Harife nedir Can?
Halife.
Halife. Ya orayı bilemedim.
Hazreti Ömer.
Ha, Hazreti Ömer. Sonra Hazreti Yusuf.
Evet.
Hazreti İbrahim. Milahim. İbrahim, Milahim. Sonra Sonra
Siz? Arkadaşınıza yardımcı olun isterseniz.
Benim aklımda da bir şey yok şu an.
Dört halife. Bir tanesini de söyleseniz kabul.
Hazreti İbrahim.
Başka?
Hazreti Yusuf. Hazreti, Hazreti Mülayim.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Dört ünlü isim sayabilir misiniz?
Atatürk, İnönü, Alparslan Türkeş, Tayyip Erdoğan.
Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, ee...
Dört ünlü ismi bir çırpıda sayabilir misiniz? En meşhur.
İbrahim, İbrahim Tatlıses, İsmail Yakan, Seda Sayan, Şivan Perver.
Mesela Çağla Şikel diyeyim.
İki.
Ondan sonra Erdoğan, Recep Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül. Daha bir kişi kimi söyleyeyim? Pınar Eliçe. O da ünlü.
Dört halife.
O onları hiç bilmiyorum.
Hiç
Halife vallahi hiç bilmiyorum. Bilse O onları hiç.
Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Mustafa Peygamberimiz mesela. İsa Peygamber diyeyim, Musa diyeyim, Hazreti Ali.
İbrahim Tatlıses, Orhan Gencebay. Bayanlarda da Türkan Şoray.
Dört halifeyi sayabilir misiniz?
Halife nesi? Biraz.
Dört halife.
Dört halife deyince mesela aklıma ne gelmez? Dini olarak mı söylüyorsun? Mesela İslam var. Öyle değil mi?
Ee, İbrahim Erkal, İbrahim Tatlıses, Murat Kekilli.
Ne?
O kadar.
Dört halifeyi sayabilir misiniz?
Efendim?
Dört halife. Duymadınız mı?
Buyurun.
Peygamber Efendimiz'den sonra İslamiyet'in öncüleridir yani.
Kimdir onlar?
Kimdir onlar? Ee, ilk başta Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Hazreti Ömer, Hazreti Ali, ee, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir.
Evet.
Evet, Hacı, Hacı'ya sor.
Dört halifeyi saymanızı isteyeceğim.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Dört ünlü isim aklınıza ilk gelen.
Dört isim. Başbakan, bir de Cumhurbaşkanı.
Diğer ikisi kim olabilir?
Cumhurbaşkanı, böyle kim? Böyle büyük alimler, böyle Seydi Hazretleri, Bediüzzaman.
Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Adem.
Dört halifeyi sayabilir misiniz bize?
Dört halife.
Halife.
Halife. Bir şey hatırlamıyorum. Dört halife.
İpucu vereyim mi? Heh. Hazreti Ömer.
Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti e, Peygamberimiz, e, İsa mı?
Ben bir tanesini biliyorum.
Gerçekten mi?
He.
Hangisini?
Ali, Ali, Bekir. Diğerlerini bilmiyorum.
Siz tamamlayabilir misiniz? Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Ömer.
Ömer, Bekir, ben de onları biliyorum.
Neyi?
Dört halife.
Hazreti, biri Hazreti Ömer, biri şey...
Hazreti Osman, yardım edeyim.
Hazreti Osman, Hazreti Ali, e, Hazreti...
Hülya Avşar.
Evet.
İbrahim Tatlıses. Gülben Ergen. İbrahim Erkan.
Dört halifeyi sayabilir misiniz?
Yok.
Bir tanesini.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
E, sayamayacağım ben. Yani şu anda aklıma gelmiyor.
Hazreti Osman'la başlayalım. Yardımcı olalım.
Hazreti Osman, Hazreti Ömer, e, kim vardı?
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali.
Dört halifeyi sayabilir misiniz?
Dört halife. Bir dakika.
Biraz düşünün, bekleyelim. Dosyaları bir saklayalım.
Saklayalım.
Bu arada düşünelim dört halifeyi.
Yani sen bir birisini söyle bakayım bana.
Hazreti Osman.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, efendim e, Hazreti Ömer. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Bir daha sayabilir misiniz?
Hazreti, Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir e, sallallahu teala aleyhi ve sellem efendilerimiz.
Hazır yerleştirmişken dosyayı.
Bir de e, Osman.
Hazreti Osman.
Halifelik. Halifeliği kaldıran kimdi lan? Vallahi bilmiyorum.
Kaldıranlı değil de e, dört halifeyi soruyoruz. Hazreti Ömer. Tamam, bu sorudan geçtim. E, sizin için en ünlü ve en popüler dört kişiyi sayar mısınız?
İbrahim Tatlıses, yani ünlü bir şahıs sanatçılarımızdan biri.
Türkiye yabancı olabilir mi? Michael Jackson. Öbürü de Ricky Martin olsun.
Dört halife hala gelmedi aklınıza.
Hayır, hala gelmedi.
Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti İsa, ee, Hazreti Muhammed.
Üç oldu. Hazreti Muhammed.
Şey, e, Hazreti Hatice.
Halife?
Dört halife.
Recep, e, Recep, Şaban, Ramazan. Evet.
Dördüncüsü?
Recep, Şaban, Ramazan. Artist mi? İbo.
Evet.
Bülent. Tayyip Erdoğan. Müslüm Gürses.
Hazreti Ömer, Hazreti Hasan, Hüseyin.
Evet.
Bunlar Kerbela'da öldüler.
Dördüncüsü?
Ha. Hazreti Eyüp.
Peki.
Eyüp iki evlidir. Peygamberlerde iki tane karısı olan Eyüp'tür.
Bu da ek bilgi diyorsunuz.
İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, İmam-ı Ahmed, İmam-ı Tembel. Ha, nasıl oldu? Dört.
Karıştırdınız galiba.
Hayır, karıştırmadım.
Hazreti Ali.
Hazreti Ali o sonra İmam-ı Azam, İmam-ı Hanife, İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, İmam-ı Ahmed, İmam-ı Tembeli. Bunlar dört.
Dört halifeyi sayabilir misiniz?
Vallahi kusura bakma, şimdi başım çok ağrıyor, yolculuk çektim ya.
Şimdi ne gerek var ki halife, halife devrinde değiliz. Bu soruyu sor, ya cevap vermeye gerek duymuyorum.
Ama biliyor musunuz?
Biliyorum, biliyorum.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Abdullah Gül. Efendime söyleyeyim, Tayyip Erdoğan. Halife dediğin şey mi? Din üzerine.
Evet.
Ee, din üzerine.
Hazreti Ebu Bekir.
Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Muhammed, Hazreti Eyyubi.
Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin.
İbrahim Tatlıses, Orhan Gencebay, ee, babalarda. İzzet Altınmeşe.
Dört halifeyi sayabilir misiniz bize?
Nasıl?
Dört halifeyi.
Dört halifeyi. Allahümme salli seyyidina Muhammed, Hazreti Muhammed, Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Çok, yirmi dokuz tane var.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.